Tamam mı?
Tamam. Isuzu Nor 3D fren testi.
Arkalarda yok.
Arka yok. Yok değil mi? Yok. Çalışmadığında onun bir start gelir.
Buradan şey, havalimanına vurursun ya da karşıya.
Karşıyaka'ya vurur.
Fren yaparak karşıya karşı gel abi. Çünkü alışmadı, ustanın dediği gibi alışmadı, büyük ihtimalle çalışmadı.
Hı hı.
O da bu.
Şöyle yüzünü bir sildirek yani.
Tecrübe He.
Tamam. İstersen muayene istasyonuna gidelim.
Niye?
Oraya gidelim gerek sıramızı alak.
Sırayı almadın mı sen?
Yok. Şimdi
Ben daha neye gideyim, sen git o zaman. Ayağın ucunda frene dokuna dokuna git gel. Ya şuradan bir Karşıyaka yapak gerek ya, işimizi garantiye al ya. Şimdi inceden bir kokudak.
dingiller mi kovulacak?
Hepsi kokacak. Dingile gerek kalmıyor ki frene bastım mı. Dingil sen bas, öbürleri basma diyemiyor yani.
Yok yani.
Ayağını koydun mu hepsi kokacak. Yani en azından çalışsın frenler sistem.
Dingiller şey diyor ya biz.
Bak biliyor la işi. Adam işi biliyor bak.
Amına koyayım ben babam tohumu burada arabanın üstüne atmış.
Olabilir.
He?
Olabilir evet.